Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün TruckersMP Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Dilerseniz videomuza geçelim. Nasıl yapılır etkinlikle ilgili detayları anlatalım. Keselim tıraşı, verelim gazı. Etkinlikte yaklaşık üç farklı dorsemiz var. Bu üç farklı dorselerde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımız şu anda etkinlik yapıyorlar. Yükleri bırakıyorlar. Bu yer nerede? Bu şirket nerede? Haritayı açtığımız zaman arkadaşlar Dijon'un hemen altında, Bern'in altında. TruckersMP oynayan arkadaşlarımız sadece bu etkinliği yapar. TruckersMP'den yapamaz. Onu söyleyeyim. E T S iki ile ilgili S C S'nin yapmış olduğu Cadılar Bayramı etkinliği henüz gelmedi. Yarına bir gün o da yaklaştı Cadılar Bayramı'nda. Onda aksesuar boya paketi verecekler. Güzel etkinlik olacak ama bugünkü konumuz menümüzde TruckersMP'nin Cadılar Bayramı ile ilgili nasıl yapılı, yapıldığı ile ilgili. Önceki etkinlikte hemen hemen aynı, değişen bir şey yok. Sadece şirket yolları değişmiş. Güzel yollar getirmişler yani. Görüyorsunuz. Şöyle çok güzel akşam karanlığı sürebileceğiniz on numara güzel yollar var. Biz buradan arkadaşlarımızla canlı yayınlarda birlikte sizle birlikte gittik. Arkadaşlarımız şu anda yükleri bırakıyorlar, geliyorlar. Bayağı bir güzel yol yaptıklarını söyleyebiliyorum etkinlik alanında. Böyle hatta geceleyin bunlar parlıyor arkadaşlar. Çok güzel ambiyanslı bir yer. Bu etkinlik arkadaşlar, taba basıyoruz. Taptan hangi şehirdeyseniz buraya getirin arkadaşlar. Buraya, bu şirkete getirdiğinizde buradaki şirketten farklı şehirlere de bırakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Da buradan da iş alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tabii ben şöyleyim. Ya farklı şehirdeyseniz taptan yük alın. Hızlı şekilde bitirmek istiyorsanız ve simülasyon bire girmeyin. Simülasyon birde uzun sürüyor. Trafik yoğunluğu var maalesef ki. Etkinlik yeni geldiğinden dolayı. Simülasyon ikide etkinlik yapmak daha hızlı şekilde yapabiliyorsunuz. Bizim üç farklı dorse seçeneklerimiz var. Bunlardan T M P yazınca şöyle bir kapalı bir dorsemiz çıkıyor arkadaşlar. Dorse bayağı bir güzel bu arada. İkincisi ise feeder olarak geçiyor. Dorsenin arkasında örümcekler var. Hatta ben bunu sizin şu an itibarı, itibariyle alayım. Yükümü alayım hatta Dijon'a. Hatta şuradan da Dijon işaretleyelim bu arada. Buraya etkinliği alıyorsunuz buradan taptan arkadaşlar. Hatta Türk arkadaşımız da etkinliği almış gidiyor bu arada herhalde dorsesine. Diğer bir dorse de şöyle bir dorse. Bu dorsenin ismini unuttum bu arada. İsmi dur hemen bir bakayım şuradan. Onun bir yükünü dızlayayım bu arada. İsmi neymiş? Clank Kedi Bar olarak geçiyor arkadaşlar. Şuradaki dorsenin ismi. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da tekrardan alabilirsiniz ismi. Bu ne dorsesi acaba bunun ya? Şöyle göremedim. Tabela falan mı yapmışlar? Bu ne değişik bir dorse. Şimdi biz yükümüze doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar buralar yeni yapıldı. Tabii çok kalabalık. Yani bayağı insan var. Kapalı dorse böyle. Bilginiz olsun. Adam kapalı dorse almış mesela. Bak götürüyor tırı. Bir dakika, benim dorsem nerede? Aa, benim dorse bu tarafta kalmış. Aa, ilk defa farklı bir rotasyona geldi. Böyle de bir boya D L C'm var arkadaşlar. Çok soranlar olacak yorumlarda. Boya D L C'si ücretli şekilde Steam'den aldığımdan dolayı cadılar olarak Halloween boya paketi olarak geçiyor. Steam'den satın alabilirsiniz. İndirimdedir bu arada E T S iki. Alın kullanın. Bayağı yolları etrafı güzel yapmışlar arkadaşlar. beş tane yükü tamamladıktan sonra TruckersMP profilinizden ayrı bir rozet kazanıyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız kırmızı var işaretim arkadaşımız var. Selam olsun.
Abi burada burada yükü bulma zor ya. Ben hala bak geliyorum dolaşıyorum. Çok karışık geldi burası, bilmiyorum da. Abicim yüküm nerede ya? Kaybettim yükümü. Vallahi yükü kaybettik ha. Bunun arkasında mı yük? Ha, <laughs> öbür tarafta kalmış yük. Neyse geri gel. Bu arada yükü aldıktan sonra bu yere gittikten sonra arkadaşlar şirkette yükü bırakırken zaten chat kısmında yükünüzü yazar bu arada. Cadılar Bayramı etkinlikte işte e, Pumpkin hangi yükü aldıysanız birinci yük, ikinci yük diye sıralanır. Bilginiz olsun. Chat kısmında kabul edilir. Baktı saymadı. Bazen böyle baksal bir sıkıntı oluyor. Ya da save'le, save'lerde çoğu kişinin hata meydana geliyor. Saymıyor abi. Hani ben yapıyorum etkinliği neden saymıyor diyorlar. Save'lerde problem olabiliyor. Onun çözümünü bulamadım ben. Şu rotasyon üzerinden gidelim bu arada. Öbür tarafta da var, arka tarafta da var. Burada da yollarımız var. Akşam karanlığına denk geldik. Şöyle tam ekranı alıp görmüş olduğunuz hatta F üç menüsünü kapatayım ben. Gerçekten güzeldir yani bu etkinliği yapın. Abi mükemmel yollar var ya. Yani gerçekten tadından yenmez. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayalım. E, beğeni atarsanız ve hype atarsanız sevinirim. Abi ormanı yani gerçekten çok güzel yapmışlar ama bilmiyorum ama yani biraz daha uzatsalar da iyi olabilir diye düşünüyorum. İki farklı çıkış vermişler bu şirketten. Sağ tarafta çıkış vermişler. Sol tarafta aynı şekilde ama buradan ağrı bağlantı yapmamışlar yani. Arkamızdan oyuncularımız geliyor bu arada. Cadılar Bayramı etkinliği yap yapan. İlerliyoruz. Sis var. Karanlıkta sürmek daha güzel ama çok zifiri bir karanlık arkadaşlar. O yüzden bir miktar bayağı belli oluyor. Bağlantı yolumuza asfalta bağlanmış bulunmakta ama çok kısa. Keşke uzun olsaydı. Önceki etkinlikten biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı etkinliğinde bayağı bir uzun olarak yapmışlardı. Kapalı dorse ilerliyor. Şöyle bir dönelim. Tabii şöyle bir simülasyon birde oynayan arkadaşlarımız için diyorum. Arkadaşlar buranın etkinliği biraz değişik bir yol tarzı yapmışlar. Yani trafik bayağı bir sıkışık. Bern tarafına gitmek isteyenler trafikte bekliyorsunuz. Hani bu şirkete gelenler Dorsey'e park etmek için, Dorsey'e bırakmak için buraya bayağı bir trafik yoğunluğu oluyor. Trafik sıkışıklığı oluyor bu arada Bern tarafına giden. Ama Dijon tarafına gidersiniz, yükü bırakırsınız, daha hızlı şekilde ilerletirsiniz. Ben hemen etkinlik alanına döneyim. Evet, tekrardan etkinlik alanına döndük bu arada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İki ayrı yere etkinliği aldığımdan dolayı şu an aldık yere aynı yere getiriyoruz. Şöyle de bir güzel aynı şekilde iki farklı bir yol yapıldı. Bak kabaklar nasıl parlıyor. Baksana bak. Umarım gözüküyordur. Dorsemiz on numara. Hatta ben şurada arkadaşlar bitişi yapayım. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.